Hepinize merhaba, ben AtomDelisi Osman. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz bakıyorsunuz. Şimdi ne oynadığımıza bakmanızı istiyorum. Ve bu sesi hepiniz biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Granny P C versiyonunu oynuyoruz. Biraz nostaljik bir oyun ama oynayacağım. Video yok. Ee, başlayalım şimdi. Ee, toplamda üç bölüm gibi video olacak. İlk önce e, bir, iki, üç, dört, beş tane video gibi bir şey yapacağım. Toplamda seri halinde. İlk bölümümüzde oyunu pratikte normal bir şekilde bitirmeye deneyeceğim. Hani böyle yani hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Pratikte oyunu bitirmeye deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, zor mu olacak, kolay mı olacak? Pratikte zaten oyunu bitiririm ama bakalım nasıl olacak yani merak ediyorum ben. Oyunu bayağı da en son bu oyunu oynadığımda elimde şu an ekranlarda gördüğünüz tablet vardı. Bu arada bayağı geliştirmişler. Evet. Böyle bir şeyler yoktu. Biz direkt oyuna başlıyorduk. Tamam. Ananı sim. Gitme ya. Ya mal mısın abi, gecenin saat kaçı bilmiyorum ya. Ormanda ne götünü mü arıyorsun? Ne arıyorsun ormanda ya? Ananı sikeyim, valla gördüm. Beyler gördüm. Tekrar alalım hemen. Editör bey tekrar alalım. Mal nasıl görmedi lan? Oğlum vallahi korkmaya başladım ha. Oo. Beyler. Ananı oo. Vallahi çok korkunç değilmiş de yani. Bir an harbi korktum. Evet tabi yani birinin evinde sen ben de yani şey tövbe tövbe şeyler yaparım. <clears throat> Evet, day one. Granny evde yok arkadaşlar. Pratikte oynuyoruz oyunu. Bu ne lan? Ananı bir dakika, oha. Ha yok lan, doğru lan, el feneri var zaten. Neydi hatırlıyorsunuz? Bunu böyle düşürüyorduk. Bunu böyle atıyorduk arkadaşlar. Bu mal geliyordu. Atladığınız gibi ama yok şu anda. Bir başlayalım hemen şöyle. Evet. Bu sesi özledim be. He where you diyordu ya. Yakına geleceğim yazmış ya. Bir işi var demek ki ablamızın. Oğlum harbi geliyormuş, altıma sıçarım ya. Arkadaşlar ben hiçbir zaman Granny'yi bitiremedim bu arada. Hep korkmuştum Granny'den. Bak bu arada he, ben bu zamana kadar hep Granny'den korktum arkadaşlar. Hep. Hiçbir zaman oynayıp bitiremedim. İlk kez bitirmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Oyunu biliyorum, hatırlıyorum neyin olduğunu ama hep korkuyordum yani küçükken açıkçası. O yüzden fazla bir şey yapamıyordum. Büyük ihtimalle arabayla kaçarız. O yüzden arabanın parçalarını bulmaya çalışacağım.
Evet, karboteri, karboter önemli. Ses geliyor da here are you? Karke'yi burada attım ya az önce. Aa, weapon key. Kar şeyi nereye koyacağım? Abi yazmayın oğlum ya. <coughs> Ay bu sesi özledim be. Here are you? Hangi tuşa eğileceğim? Ha. Allah'ım. Benim zamanımın en şeyi buydu zaten yani, korkunç oyunlardan biri. Burada mı lan o? Aa, bu ananı sikeyim, ben burayı bilmiyorum kanka. Ben oyunu en son oynadığımda böyle bir yer yoktu arkadaşlar bu arada. Çok videoya like gelirse de ilerisinde belki oynarız. <clears throat> Evet, bunu hatırlıyorum. Ayı vardı burada, bunu hatırlıyorum. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Parçaları teker teker tamamlayacağım. Sakin olmanız lazım. Şimdi bakın orada bir şey var, görüyor musunuz? Bakın orada bayağı önemli bir şey var. <laughs> Evet. Oyun hatırladığımdan çok da değişmemiş. Yani baksanıza. Çok değişik şeyler gelmiş ya. Bu kadar değil oyun ya. <coughs> Bu ne abi, böyle şeyler yoktu ya. Oo. Ha buydu lan. <coughs> Bakalım ne gelecek. <laughs> Hadi gel artık be, ne yapıyorsun ha? Engine ha, araba, tamam, araba parçası bulduk.
Ulan be Granny be. Çok fazla şey var arkadaşlar oyunda. Şimdi ben nasıl kaçacağım bilmiyorum tam olarak. <coughs> Hatırladım, en kolay yol arabaydı ya. Arabayı hemen tamamlarım iki dakika. Ee, buraya mı? <coughs> Tamam. Wrench lazım. Gazolin mazolin falan lazım. <laughs> Önce evet bakın burada bir yer var. İngiliz anahtarı net bir şekilde bulmam lazım şu anda. Şimdi az önce gittiğim yer neresiydi, oraya tekrar gideceğim. Bu ne? Bu ne istiyordu? Bir dakika, o spiler bunu bu mu istiyor? Şurada bir şey vardı. Şu an unuttum şeyini. Onu bir alayım bakayım. <laughs> Ha şu. Şunu aşağı götürecektim galiba. Aynen. Şimdi wrench lazım bize. <coughs> Evet, şimdi tekrar çıkalım bakalım buradan. <coughs> Bu kitabı şuraya bir yere koyuyorduk ve Granny'nin teyzesinin mi ne mezar açılıyor diye hatırlıyorum. Bunu burada bir yere koyuyordum ya. Bir yer açılıyordu hatta. Neresiydi orası acaba ama tabii en son ben öyle hatırlıyorum. Belki şu anda oyun değişmiştir yani oyun. Ama oyunu en son oynadığımda çocuktum lan, çocuk çocuk. Lan harbi çocuktum ya. Konuşmayı bilmiyorduk belki de. Ha Meron, tamam Meron hallederiz. Ya kitabın bir boka yaradığı yok ya. Böyle kitabı kürsüye koyuyorduk diyeceğim. Kürsü de yok ki abi. Niye koyacağım, at şu kitabı ya. Hiç boka yaradığı yok. Al abi Meron'a. Master Key diye bir şey geldi. Ben Master Key bilmiyorum ki nerede ne işe yaradığını. <coughs> Eyvah, burası ne acaba arkadaşlar? Lan. <gasps> Ananız. Lan siktir git lan. <coughs> Ya bu oyun. Arkadaşlar bu video eğer <laughs> bakın çok fazla like gelirse ve gerçekten bu videonun serinin devamını isterseniz oyunu gerçekten bilen bir arkadaşımı getireceğim. Ya remote kontrol falan ne ya? Böyle değildi bu oyun ya. İyice bozdunuz. <coughs> Hangisinin bu acaba şimdi? Bununmuş. Padlock key falan lazım ya. Bu oyun çok zor arkadaşlar. Galiba bitiremeyeceğiz ama hani bitirirsek de bayağı uzun sürecek kesin. Vallahi verence buldum, tamam. Bundan bahsediyordum. Tabi buraya getireceğiz. Altıma sıçtım ben. <coughs> Getirelim bakalım. Tamam, bunu getirmem bayağı iyi oldu. Şu anda evet, bir tek arabayı çalıştırmak için benzin lazım bize. Benzini buluyoruz ve siktirip gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden şu an her yerde benzin arayacağım. <coughs> Bak bunu da açmam lazım ya. Cutting pliers lazım bunun içine. Cutting pliers nerede acaba? E, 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 e. <coughs> Anasının amını gördü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani burayı kapatabilsek daha güzel olur açıkçası. <laughs> Oraya ne fırlatayım oğlum? Aa bir dakika. Lan! Has Abla nereye gideceğim? Korkuyorum ben ya. Spider Key. <gasps> Arkadaşlar bu arada bakın bir şey diyeyim. Vallahi canlanacak diye altıma sıçtım. Bak ciddi ciddi söylüyorum, canlanacak diye bir altıma sıçtım. Sana bir şey diyeyim mi? Abla lütfen canlanma, abla lütfen canlanma. Altıma sıçtım ya. Orospu ya. Neyse bu anahtarı da burada kaldı. Hı. Oğlum tornavidayla ne yapabilirim? <coughs> Evet oraya gideceğim. Neresi orası? Burası. Bu ne abi? Safe key. Aha. Vallahi buldum. Bunun içinde çekiç ve pad padlock lazım bize.
Ne olur olmaz koyayım ya. Az kaldı arkadaşlar. Bir, <laughs> bir iki tane büyük ihtimalle malzeme kaldı. Onları alsam edecek. Ama bu kadın kalktı ya. Ben bir altıma sıçtım bak. O an videoyu bir tekrar getireyim ekrana. Abi bir korkmuşum var ya. Of. Altıma sıçtım ben, harbi canlanacak diye arkadaşlar. Ben korkuyorum bu arada, ciddi ciddi bir arkadaşım getireceğim o yüzden. O korkmuyor bu oyunda. Ben korkuyorum ya. Hani kaç yaşıma da gelsem. Evet bakın burada ne var? Ben buraya bununla gelirim. Siktirin gidin lan. Benden bu kadar arkadaşlar. Altıma sıçtım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.